Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, zeytinlikteyiz. Tur atacağız. Gezeceğiz zeytinliği. Gezeceğiz, şöyle göstereyim. Oğlum bak, ben buradan çok korkuyorum. Ben gideceğim ya. Abi korkuyorum. Anlayabiliyor musunuz? Korkuyorum ya ama. Korkuyorum abi. Oralara yaklaşamıyorum abi. Korkuyorum. Allah Allah, çok korkunç ya. Orada bir şey var ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yer çöplük. Bakın. Her yer çöplük abi. Her yerde çöp var. Oğlum her yer çöp. Bu ne? Kim attı buralara ya? Bu ne? Her yer çöplük abi. Nasıl bir zeytinlik bu? Ama şöyle şöyle çok güzel değil mi? Oha be. O ne lan, mavi. Yalnız orada kedi varmış. Gel. Korktu. Evet arkadaşlar. Orada da kedi var ya. Yanına gidelim. Kaçtı. Ama bunu dağıtmayalım. Buradaki şeyler, adamlar kızıyor. Ya salak mısınız abi? Kendiniz yaptığınız şeye bak. Biz biz bir tane bu şeyi bozuyoruz. Bize bağırıyorsunuz abi. Aklınıza alıyor ya. Aklınıza ya. Oha. Neyse ya. Ellemeyeyim daha ya. Pistir şimdi ya.
Oğlum bak şu yolda vallahi bir şey var. Abi korkuyorum. Oralara gidemiyorum abi. Korkuyorum. Yine aynı kedi ya. Yürü git.